Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Valorant rekabetçi ilk on maçtayız. İlk on maçın birinci maçındayız. Yeni hesaptayız. Hiçbir skin yok, hiçbir şey yok. Her şey ilk defa. Baksana karakter bile yok. Sadece Viper falan, bir de Reyna açtım çünkü X'e gözüküyor. Yanımda Samet kardeşim var. Hoş geldin kardeşim benim.
Hoş bulduk.
Nasılsın kardeşim benim?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben deyim kardeşim. Bu entry'ymiş, oymuş, buymuş.
Öpüşün anlaşın gençler.
Öpüşün anlaşalım. Tamam, öpüşelim anlaşalım.
Val ben bilmiyorum vallahi.
Kardeşim ben
Phoenix mi alıyorsun kanka?
aldım bile kanka. Arkadaşlar oyunu çok bilmiyorum. Özür dilerim. Sövmeyin. Devam ediyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Yok.
Nereye gidiyoruz kardeşim?
Sana.
Oy.
Oy.
A girelim ama iki kişi arkadan girsin. Bir ya da.
<laughs>
<laughs>
Evet, kimse gitmiyor, teşekkürler.
Adamdaki otorite beni benden aldı. Tamam.
Onu da vursam var ya, Allah olmuş.
Tövbe tövbe.
Ha siktir lan orada.
<laughs> Başladık anasını satayım.
Tövbe estağfirullah, tövbe.
Beyler niye gösteriyorsunuz amına koyayım?
Aynen ya.
Adamsın Anya Forger. Amına koyayım.
Ey.
Hey, ben seni kız zannettim kanka ya.
Gacı var mı gacı?
He.
<laughs>
Gacı var mı?
Niye gidiyorsun?
Bak burada kesin adam var.
Amına Alsana da Spike'ı.
Bak bak burada bak. Bak burada.
Amına koyayım kör olmadı. Kule altı.
Dön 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 dön.
Arka var, arka var.
Tamam tamam sakin.
Helal.
Kardeşim sen rahat olur musun ya?
Öldü bu orospu
Helal.
Sen rahat olur musun?
çocuğu, helal olsun.
Siz rahat olur musunuz ya?
Ekora.
Ya adam oynadı amına koyayım ya.
Helal olsun kardeşime.
La bu saksıyı hak ettim.
Gel gel başla gel. Saksoyu hak ettin gel.
Neredesin?
Gel gel gel.
<laughs>
Hayır salak o çekecek amına koyayım.
Oo.
Gel çek gel.
Bir de Atosu gider ya.
Yok mu başka?
Ben hayır salak o çek.
Oo.
Bana da yazmış. Neredesin gel. Gel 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 gel. Oğlum gel dur yerinde dur yerinde dur.
<laughs>
Oo.
Açıklarını bulacağım.
Ama sen kızsın ya. Hayır salak o çek.
Oo.
Amına koyayım beni niye öldürdü? Phoenix daha öndeydi.
Oy!
Oy.
Oy!
Sürekli götten yiyip duruyorum bak sikeceğim ama ha.
Oy! Oy!
Bir göstersene abi.
Ne kanka bu?
O ne kuşmuş öyle ya?
Şey mi? Ee, benim kuşu görmek ister misin?
Aa.
<laughs>
Her türlü kuş görülür.
Ay, evet diyor gel bak burada burada.
Lan bu niye Phoenix çık Phoenix çık diyor? Manyak sanki C S'deyiz amına.
Kanka on beş kişi.
Al.
Hiç gösterme, hiç gösterme. Hiç gösterme.
Hayır salak o çek.
Oo.
Amına çaktım. Çok güzel bir küfür değil mi ya?
Hadi gel al şunu ağzına özür dile sonra.
Aa.
Bizim öncelikle şu orospu çocuğunu öldürmemiz gerekiyor ya.
Adam tek attı amına.
Kız mısın lan? Doğruyu söyle. Kız mısın?
Kim var mı?
Harbi mi? Kaç yaşındasın? Aferin.
Bol şans dostlarım.
yirmi yedi.
yirmi yedi mi? Az siktir lan oradan. Hayır salak çek.
Oo, Samet benim için Sar- Samet senin taşşanı yer.
Efendim. Alır mısınız?
Yo.
Mısın ayrı.
Mısın ayrı, evet ben onu.
Kesin var ya yirmi yedi yaşında doğulu doğulu
Ee. Ee.
birisi amına koyayım öyle yani.
Ee.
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 Ee?
Ee?
Ee.
Ben Ankara Üniversitesi'nde hukuk okuyorum ve seveceğim.
Ee.
Ee?
Kanka.
beş May otuz bir.
Oh.
Geliyoruz oğlum biz de.
Korkuyorum ben.
O adam ölürse yarrağı yedik biliyor musun?
Bak gene yavaş yavaş geliyorum ama korkudan.
Site.
Adamsın.
Gözlerini kapatalım.
Yukarıda eleman.
Orospu bir ahlak değil bu. Gençler geliyorum, sakin olun.
Aa benim arkamda da var.
Adam üsteymiş lan bunu.
Öldün öldü Reyna.
Ayakta kalan son oyun.
Bacını sikeyim öyle bomba attı ki.
Ses.
Ar
Bir tane site'da var.
Odon.
Eli al.
<laughs>
Ya amına koyayım, çişim var ya ondan.
Hayır salak çek.
Oo.
Yok orada yok yok.
<laughs> Ne yapayım?
Şu amını siktiğim karşı taraftaki neydi o çarın adını unuttum amına koyayım.
Beni üzmeyin artık, tamam?
Ha Asra aynen. Asra.
A'da düştü.
Vur lan birini.
<laughs> Ya anasını sikeyim, su tabancası bu.
O kanka onu alma zaten o bok gibi amına koyayım. Önünde sık lan. Lan kolunu sikeyim.
Lan vuramadım.
Son.
Hayır salak çek.
Oo.
Yok.
Yok tam bu elden sonra.
Oha lan vuramadım.
O nasıl oldu öyle? Oy, helal lan sana.
Üf.
Helal olsun be.
Aa!
üç A iki B yapalım bence.
Kız mısın lan?
Ne ben mi?
Ay evet.
Ananı s**.
Ananı sikeyim. Kalktı kalktı bari buna kalkma amına koyayım sikeyim. Şu güvercini baştan atsan amına koyayım. Çıkıp hepsini vuracağım. Duvarı çekme amına koyayım. Hayır salak çek.
Oo.
Ya.
Ananı s**.
Oha amına koyayım.
Ya korktum.